Hoş geldiniz. iki bin yirmi beşte Shopify'a Payoneer nasıl eklenir? Oturum açtığınızdan emin olun ve sol üst köşedeki üç çizgiye gideceğiz. Ve sol alt köşede ayarlar seçeneği var. Ona da dokunun. Ardından ödemeler seçeneğine geçin. Ödemelere dokunun. Şimdi de ödeme yöntemi ekleye dokunun. Bu nedenle sağlayıcıya göre ara bölümüne gidin. Burada Payoneer'i arayın. Burada gördüğünüz gibi Payoneer Checkout seçeneği var. Ona dokunun. Bittiye dokunun. Ve yine buna da dokunun. Şimdi Payoneer Checkout'u seçmeniz gerekecek. Öncelikle onu yüklemeniz gerekecek. Kurulumdan sonra Payoneer ödeme yöntemini Shopify'e kolayca ekleyebileceksiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler.